Neredesin? Aa, Talha görünmüyor arkadaşlar.
Oh no!
Nerede Talha? Aa arkadaşlar, Ada Talha kayboldu, farkında mısın?
Gözlük bakıyordum aldım. Gözlük bakıyordum aldım.
Onu mu aldın? Tamam ama Talha kayboldu. Arkadaşlar unicorn kendi kendine geliyor. Anneciğim ben çok korkmaya başladım.
Oh no!
Ya orada birisi mi var? Bir çift ayak görüyorum sanki. Al anneciğim, Barbie'lerini veriyorum ben sana. Al bakalım, yakala Barbie'lerini. Bir tanesini attım. Ya kızım atma, niye atıyorsun? Al. Aa, atamadım, ben de atamadım arkadaşlar. Yakala. <laughs> Arkadaşlar Ada kaçtı gitti, Barbie'lerini istemiyor. Gel bakalım. Sedoş, Ada bizimle havuzda oynamıyor. Evet, Barbie seni unuttu havuzu görünce. Alacağı olsun, ben de onunla evde oynamayacağım. Aa, birisi burada deniz kızı kuyruğunu bırakmış. Barbie teknesini bırakmış. Havuz yatağını bırakmış. Ay ne oldu Barbie'ler? Bak Barbie de nereye bırakmış arkadaşlar. Bir sen de şöyle teknede açılın bakalım. Ne yapıyorsunuz?
Gemi dolu.
Unicorn'a binmeye çalışıyorlar.
Gemi dolu.
Talha ne yapıyorsun? Unicorn'a gözlük mü takıyorsun? Havuz gözlüğü takmaya çalışıyor.
Gemi dolu.
Hadi bakalım.
İttim.
Ayağa kalk bakalım arkadaşlar. Ayakta durma çabaları şimdi. Ayakta. Ada çekil arkadan, ezileceksin. Talha. <laughs> Aferin sana Talha. Arkadaşlar az önce bu unicorn'a ben çıkmaya çalıştım ama maalesef tam 4 defa havuza düştüm. Dibe boyladım.
Ha ha.
Kamber tam 4 defa düştüm bundan, biliyor musun? Asla çıkıp da oturamadım. Çocuklara kızıyordum şuna çıksanıza diye. Gerçekten de çıkılamıyormuş arkadaşlar, devriliyor. Ama Talha'ya aferin. Hadi bir Titanic yap Talha.
Oh no!
<laughs> Eyvah gitti arkadaşlar. Evet, Talha da Titanic yaparken gitti. Ada sıra sende. Bakın arkadaşlar Ada hemen kaçıyor. Hemen yüzerek uzaklaşmaya çalışıyor. Ve unicorn geldi Adanın üstüne. Aa, Ada nerede arkadaşlar? Ada kayboldu. Ada neredesin? Eyvah. <laughs> Bir anne beni bul çekelim Ada burada seninle. Tamam mı? Arkadaşlar biliyorsunuz klasik bizim shorts videolarımız, kısa videolarımız. Anne beni bul çekiyoruz. Ada saklanıyor. Ben yakalıyorum. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi de unutmayın ayrıca. Hadi bakalım Ada. Ada sıra sende.
Hayır.
Deniz kızı kuyruğunu mu takacaksın? Ne yapacaksın? Arkadaşlar şimdi şu gördüğünüz havuzda deniz kızı kuyruğunu takıp Ada yüzecek. Yüzebilecek misin?
Düzeleceğim.
Hadi bakalım gel deniz kızı kuyruğunu giy bakalım. Aa Talha arkadaşlar, yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Tamam bakalım.
Talha bir daha binecek. Bir daha mı? Dikkat et. Talha ben de geleyim mi? Birlikte yapalım çekimi.
Hayır, hayır. Kesinlikle.
Üşüyor musun? Al kurulan al. Eyvah arkadaşlar. Ada üşüdü. Bindin aferin.
Buraya iki tane renkli kürek alalım mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu unicorn'a kürek almamız lazımmış. Bilemedim ben. Evet, kürekle en azından çekerek yönlendirirler kendilerini. Evet, aman ateş etme sakın. Ada ne oldu? Deniz kızı kuyruğunu giyecektin ya.
Ne?
Evet arkadaşlar, şaşkın unuttu, deniz kızı kuyruğunu giyecekti. Babası yardım eder misin?
Hayır.
Kuyruğunu giyip yüzecekmiş. Bakalım yüzebilecek mi bu havuzda arkadaşlar? Hadi bakalım, ben de şöyle Barbie'leri şöyle yatırayım da bir güzel Barbie'ler de güneşlensin, geçsinler. Hadi bakalım kızlar, siz de havuza. İşte oyun zamanı. Barbie'lerin havuz keyfi derken <laughs> Talha bir daha düştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kimse bu unicorn'a binemiyor. Binse de uzun süre kalamıyor. Çık hadi çık. Çık, takla attı suda. Çevir hadi. Heh, tut. Düzeltemedim Talha ben bunu ya. Dur döndüreyim şöyle.
Düzeltemezsin.
Heh, tamam. Giydin mi Adacığım? Evet arkadaşlar, Ada da deniz kızı kuyruğunu giydi.
Evet giydim.
Dur şunları alayım, tekneyi alayım. <laughs> Ada ne oldu, şişti bir anda. Arkadaşlar bir anda kuyruğu şişti.
Ada hamile.
Arkadaşlar Ada çok yemiş, göbeği şişti. Yüz bakalım Ada. Evet, yatış pozisyonuna geçmen lazım, yoksa yüzemezsin.
Baba. Dur bir dakika.
Evet, Talha babasını çağırıyor. Bak şimdi baban gelirse atar seni havuza. Şimdi atar seni baban havuza.
İttir. Çok hızlı, çok hızlı.
İtekleyeyim mi? Çok hızlı.
Buraya.
Tamam arkadaşlar, tam havuzun ortasına gitmek istiyor. Çok hızlı itekliyorum o zaman. Çok hızlı itekledim mi? <laughs> Ay itekleyemedim, dur. Dur kuyruğundan çekip seni şöyle döndüreceğim Talha. Şöyle döndüreceğim. Arkadaşlar döndüreyim de başı dönsün. <laughs> Hadi bakalım. Git bakalım, görüşürüz. Bayağı itekledim ya bence. Evet Talha, oradan da sen kendini itekle artık. Yüzebiliyor mu Kamber? Yüzebiliyorsun bence. Evet arkadaşlar, deniz kızı yüzebiliyor.
Ama yüzemiyorum.
Evet, kuyruğunda sünger olduğu için havaya kalkıyor. <laughs> Tam Talha'yı çekecekken her seferinde Talha suya düşüyor. Ya ne kadar güzel. Bir de burada çiçeklerimiz var. Şöyle mor. Bu çiçeklerin adı neydi ya? Ne kadar güzeller arkadaşlar. Bakar mısınız?
Bu çiçeklerin hep mor.
Evet, havuzda renklendiriyorlar günümüzü. Dal bakalım. Aa, kuyruğuyla bak daldı. Dalabiliyorsun kuyruğunla.
Ben alamıyorum.
Fark ettin mi? Dal bakalım. Bence gayet güzel yüzüyorsun Ada, deniz kızı kuyruğunla. Ama Ada bak, merdivene çok yakın yüzüyorsun. Biraz şöyle ilerlersen kuyruğunu daha güzel çekerim. Al sen sudan.
Gördün mü, dalamıyorum.
Evet, dalamıyorsun. Tamam, çıkar o zaman deniz kızı kuyruğunu. Çıkar bakalım, bir de öyle yüz.
Evet, nerede bırakmış bak. Getir hadi. Getir. Ay çok sıcak oldu. Bak ben de gireceğim şimdi. Getir. Eyvah, köpek balığı geliyor Ada. Köpek balığı geliyor. Çabuk çık sudan. <laughs> Köpek balığı değil, unicorn geliyor resmen. Neredesin? Aa, Talha görünmüyor arkadaşlar. Nerede Talha? Aa arkadaşlar.
Gözlük bakıyordum aldım.
Ada, Talha kayboldu, farkında mısın?
Gözlük bakıyordum aldım.
Onu mu aldın? Tamam ama Talha kayboldu. Arkadaşlar unicorn kendi kendine geliyor. Anneciğim ben çok korkmaya başladım. Ya orada birisi mi var? Bir çift ayak görüyorum sanki. Bak. Bak nerede o? Nerede o Talha? Arkadaşlar bakar mısınız? Durun, telefonumu ıslatıyorsunuz. İşte getirdi.
Alın.
Aferin sana. Aferin.
Babam da girsin.
Baban da mı girsin? Hadi babası seni de istiyor çocuklar. Sen de gir. Arkadaşlar çok sıcak diyor. Babamız girmiyor. Ya gir işte. Gir sen bin bakalım, binebilecek misin? Ben seni çekeyim. Arkadaşlar ikna etmeye çalışıyoruz. Unicorn'a babamızı bindirmeye çalışıyoruz ama ikna olmuyor her nedense. Evet, Ada da bu arada yatağa bindi. Talha sen de o zaman unicorn'a bir fotoğrafınızı çekim hadi.
Ben buna bineceğim.
Hayır hayır ya. Ya erkekler deniz kızı kuyruğu takar mı? Ada sakın kıpırdama, fotoğrafınızı çekeceğim Talha'yla.
Tamam.
Talha hadi bin işte. Arkadaşlar herkesi ikna etmek çok zor. Bakın şimdi Talha deniz kızı kuyruğunu giyecek. Ya yüzemezsin onunla, sen yüzemezsin. Suda giyemezsin ki onu.
Yerim.
Ay çok komik olacaksın. Ben sana söyleyeyim, çok komik olacaksın. Aa bak gördünüz mü, Barbie sizinle oynamayacakmış evde. Hadi Barbie sen de tekneyle açıl bakalım. Evet arkadaşlar, herkes oyuncağını buldu. Ada deniz yatağında, Barbie teknesinde, Talha da deniz kızı kuyruğunu giymeye çalışıyor hala. Bence onu dışarıda giyeceksen. Şu unicorn da boş kaldı. Buna da ben binim arkadaşlar. Buna da ben binim. Bineyim mi Ada, sence binebilir miyim?
Gidebilir.
Binebilir miyim?
Hayır bilemez.
Arkadaşlar tam 4 kere <laughs> düştüm. Binsem mi binmesem mi?
Ne göreceksin?
Bak şu an ayağımı atıyorum ya, ayağımı atar atmaz zaten dengem bozuluyor. Ayağımı atar atmaz dengem bozuluyor. Ada eyvah, deniz kızı kalmış orada havuzun ortasında.